Bu yarışın zorlu olacağını biliyordum ama böyle bir şey de beklemiyordum. Şöyle ki, elemelerde yaptığımız kaza bizi tamamen pilotsuz bıraktı. Ya da ben öyle sandım.
Hayır Jordan, hala yarışı kazanabiliriz.
Son yarışı kazanmamız tamamen mucizeydi. Ama performansımız dünya takımı menajeri Danwei'yi mutlu etmedi. Danwei ve Molly arasındaki sorun nedir bilmiyorum. Ama bir iletişim sorunu yaşadıkları kesin.
君が笑う風が見える繋いだ空時の向こう世界の果てで待ってる。舞い上がれ惜しみない夕焼けに命は目覚め歌えばきっと届く。 You will get your chance to shine. 諦めないでジャンプして走り出して思いはきっと叶う。 One day you will get your wings. 始まりは今。 You can fly through blue blue sky. You can touch the blue blue sky.
Flint'le Yarış.
Bay Başkan, elemelerin ilk turunu geçmiş bulunuyoruz. Ama bu tamamen şans eseri oldu. Gözü pek bir kızın oynadığı bir kumarla. Karar vermek bana acı veriyor ama Rick olmadan hiç şansımız yok. Yarışlardan çekilmek tek çare.
Bu imkansız.
Bay Başkan, o sadece küçük bir kız, bir pilot değil. Ona kesinlikle güvenemem.
Bilmen gerekir ki yarışlardan çekilmenin sonucu Dünya Koalisyonu'nun tamamen parçalanması. Bu on altı milyardan fazla insanın sonu olur.
Durumun bu kadar kötü olduğunu belirtmemiştiniz Bay Başkan.
Bu özel bir bilgiydi. Sana bilmen gerektiği kadarını söylemiştim. Ama artık öğrendin. Bugün sana şunu söyleyebilirim ki Büyük Oban yarışının sonucu galaksiye kalıcı bir denge getirecek.
Hmm.
Bu yüzden takımını gidebildiği yere kadar taşımalısın. Yeterince açık mı?
Molly. Ha? Erken mi kalktın? Ortağın nerede saklanıyor?
Yani Molly mi? Bir fikrim yok. Kaçıp gitti işte.
Onu bulmalıyız, hem de hemen.
Ee?
Hazırlanmamız gereken bir yarış var. Yanılıyor muyum?
Ha. E, ciddi misiniz? E, teşekkür ederim efendim. E, alın, ben onu bulup getiririm. E,
Bir kadeh süt daha, şerefe.
Daha fazla içmesen artık, ne derler bilirsin. Süt içmişken araba kullanma.
Dinle dostum, benim zaten bir babam var.
Ha? Hı.
Aa, bakın kim gelmiş. Aa, nasılsın güzelim? Okulumuza hoş geldin küçük hanım.
Babacığım.
Bana uslu bir kız olacağına dair söz ver Iva. Baban şu an seninle ilgilenemeyecek kadar çok meşgul. Beni anlayabiliyor musun?
Baba!
Benimle gel bakalım.
Lütfen beni bırakma baba, lütfen.
Hey Gror, herhalde bundan daha kötü bir durumda olamazsın ha? <laughs> Yani o dünyalı çocuklar tarafından aşağılandıktan sonra. Başka bir yarış olsaydı gidip derin bir çukurda saklanırdı. <laughs>
Eğer derin bir çukur kazacak olursam merak etme, içine seni atarım pislik.
Aa, aa!
Neden burada olduğumu biliyor musun?
Ha, beni tebrik etmeye mi geldin yoksa?
Bir tahmin daha yap.
Biliyor musun, aslında kazanabilirdin eğer bana o otuz saniye avansı vermeseydin.
Gror bugüne kadar hiçbir yarış kaybetmedi. O bir savaşçı, şampiyonlar şampiyonu.
Hmm.
Sen zaferimi benden çaldın.
Ha, çok komik. Babam da böyle söyledi. İkiniz tanışmalısınız. Aa!
Kolla kendini ya da bu hayata elveda de.
Sen kolla kendini seni koca budala.
Ha? E, affedersiniz, bir şey soracaktım. E, e, Molly.
Ah! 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 Ah!
E, Bay Gror, sen kesinlikle kaybetmeye mahkumsun.
Ah! Ah! Ah!
E, a, a.
Ah! Ha! Hı? Ha? Bu hiç iyi olmadı. Söylesene, sen iyi misin?
E, anne, bu gerçekten sen misin?
Hadi Jordan, kalk artık, gitmeliyiz. Ah.
Ha? Yapabileceğinin en iyisi bu mu ha?
Ah. Yapma.
Hı?
Ah.
Gror!
Ah!
Ah! Ah! Ah!
Prens Ayka.
Ha, sonunda benim buradaki işim bitti.
Çekil yolumdan Nurazyalı. Bu senin kavgan değil.
Kendi cüssende birini bulamadığın için artık benim kavgam.
Sen yarı boyumdasın ama ben seni daha da ufaltacağım. Sonra da tamamen yok edeceğim.
Yarı boyundayım. Ama iki kat daha hızlıyım. Yenildiğini kabul ediyor musun? Hı?
Gerçekten teşekkür ederim.
O onur bana ait.
Aa?
Tamam, gösteri bitti. Molly, dönmeliyiz. Krokların köpekleriyle daha fazla vakit geçirmek istemiyorum.
Jordan.
Nurazyalılar kimsenin köpeği değildir.
Ha.
Ay, ne yaptığını sanıyorsun?
Hı.
Prens Ayka, bekleyin. Aa, Jordan, sen aklını mı kaçırdın?
Tamam, majestelerine karşı biraz kaba davranmış olabilirim. Yakında unutur gider.
Prens Ayka senin o zayıf boynunu kurtardı.
İyi de bunu ondan kimse istemedi.
Hmm.
En azından Danwei mutlu olacak.
Sen neden söz ediyorsun?
Senin yarış gemisinin pilotu olmanı istiyor.
Ne? Bu hiç komik değil Jordan.
Bu doğru. Beni seni bulmaya yolladı.
Bu imkansız. Ben ona çok kızgınım. Çabuk ol. Yarışı kaçıracağız.
Aha. Geç kaldınız. Çok geç Molly. Yarışmak için çok hevesliydin. Fikrini mi değiştirdin?
Hayır efendim. Sizinkini kim değiştirdi?
Hı? Bu küçük hanım seni hiç ilgilendirmez.
Efendim, Molly'nin kusuruna bakmayın. Zor bir sabah geçirdi. Bugün kendinde değil.
Jordan, konuşman gereken ve susman gereken zamanlar vardır. Bil bakalım şimdi hangisi?
İkiniz de hemen gemiye binin derhal, hadi.
Söylesene Molly, babanla iyi anlaşıyor musun?
Ha? Neden soruyorsun ki?
Umarım onunla ilişkin Danwei'yle olandan daha iyidir.
Babam büyük bir adam. Onunla gurur duyuyorum.
Evet anladım ve küçük prenses onu arıyor.
Gidiyorum.
Aa,
Ah, bu delilik.
Elemelerin ikinci ayağına dünya takımıyla devam ediyoruz. Ve şimdi uzun zamandır beklediğiniz...
Sevgili gezegenimiz Aroas'ın şampiyonu...
Muhteşem, güçlü,
Efsane Flint!
Yanında sadık ortağı Marcel!
Bu yarış beklediğimden de kolay olacak.
Bu yarışta özel bir de kural var.
Tuzak geçişi kuralı.
Size Marcel'den bir aşk mektubu var.
Kalsın. Peki buna ne dersin? Hey, ufaklık da nereye gitti? Uyumaya mı?
Marcel, fazla ısıya ihtiyacımız var.
Anlaşıldı. Alın bakalım benim canlarım. İstediğiniz kadar yiyin.
Biliyor musun Jordan, bu işe ısınmaya başladım.
Bu görülmeye değer.
Tuzak geçişi kuralı hakkında bir fikri olan var mı?
<laughs> Güzel bir ders verin.
Tam önünde Molly.
Aa!
Kaçırdı.
Bir dahaki sefere hallederiz.
Hey, neden durdu şimdi?
Buna ne dersiniz?
Evet evet işte bu. Bu çok iyiydi.
Aa!
Şuraya bakın.
Aa, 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 aa!
Molly, beni dinle. Yarışta hile var.
Şaka mı bu?
Tek şansın pistin tam tersi yönünde ilerlemek.
Yeah!
Buldum!
Bebeklerim. Nasıl yaparsın?
Bu işe yaramayacak.
Molly,
Jordan, ateşini sabit tut.
delirdin mi sen?
Hasar kontrol yüzde altmışın altında.
Molly, sen ne yapıyorsun?
Pes edecek halin varken artık bırak istersen. Muhteşem Flint karşısında en ufak bir şansın yok.
Muhteşem olduğun doğru. Hile yapmakta muhteşemsin. Bütün tuzaklar bize kurulmuş. Sende ise hiç yok. Kendinden utanmalısın.
Şanslıysan bu benim hatam değil. Ayrıca muhteşem doğal yeteneğim sayesinde bu tuzaklar arasında gözüm kapalı uçabilirim.
Tamam şampiyon, bu senin için. Gözlerimi kapıyorum.
Sadece beni izle ve öğren.
Flint aklını kaçırmış.
Onu durdurmalıyız.
Bu adam tam bir çılgın.
<laughs> Sana ne söylemiştim? Muhteşem Flint'i asla küçümseme.
Fena değil. Bence sadece biraz şanslısın.
Şans mı? O halde izle bakalım.
Kes, kes şunu çabuk. Tekniğin doğru değil.
Ha, ne yaptığımı biliyorum. Bu benim işim.
İşiymiş.
Ne kim demiş?
Ben bu tuzağa gülerim.
Ver şunu bana. Oranı arttırmalıyız. Daha çabuk.
Kimse muhteşem Flint'i yenemez. Ben erişilmezim.
Aa!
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 Marcel, olamaz.
Ha? Evet, şimdi ne oldu? Ha?
Büyük Aroaz İmparatorluğu restorasyonu ertelenecek.
Bunu denemeye değerdi.
Belki gemiyi halen uygun bir fiyata satabiliriz.
Ha?
En iyisini yapamadığım için özür dilerim efendim.
Gemideki çizikler için de sizden özür dileriz.
Önemli değil. Çok iyi bir yarıştı.
Ha?
Bu akşam ikiniz de izinlisiniz. Eğlenmenize bakın.
Bu adam da kimdi? Danwei'in insancıl klonu mu?
Hayır, bu ta kendisi. Gerçek hale döndü diyebiliriz.
Hmm. Ne?
Hmm. Geri döndüğüne sevindim Rick.
ほらね、笑った。笑ってた方がずっと優しいよ。どこで待つの？目の前にあるのになぜか怖くって。花束にして君にファンタジー抱えてくよ。 Goodbye yesterday 繰り返してポケットにずっとずっと君の冒険が詰まってる。 Goodbye yesterday その向こうに流れてゆく雲、例えば傷つくことがあっても僕はきっと平気さ。